6 Mayıs Salı gününü BIST 100 endeksi %0.25 yükselişle 9134.68 puandan tamamladı. 6 Mayıs Salı gününü Bank of America açık ara en çok net alım yapan aracı kurum olarak tamamladı. 6 Mayıs Salı günü Bank of America çok ciddi bir net alım yaptı. 1.64 milyar liralık net alış vardı Bank of America üzerinden. Gelin birlikte bakalım Bank of America üzerinden en çok net alım olan hisseler hangileriymiş? Akbank birinci sıraya yükselmiş yine 989 milyon 861 bin 111 liralık net alım olmuş Bank of America üzerinden Akbank hissesinde. Aselsan ikinci sırada 699 milyon 817 bin 927 lira. Yapı Kredi Bankası'nda 330 milyon 760 bin 520 liralık net alım olmuş. BİM'de 155 milyon 903 bin 893 liralık net alım olmuş. Turkcell'de 136 milyon 79 bin 466 liralık net alım olmuş. Garanti Bankası'nda 123 milyon 384 bin 5 liralık net alım olmuş. Batı Söke Çimento 109 milyon 475 bin 97 liralık net alım olmuş. Koza Altın İşletmeleri Kozal hissesinde 97 milyon 384 bin 714 liralık net alım olmuş. Halkbank'ta 77 milyon 833 bin 780 liralık net alım olmuş. Beşiktaş'ta 75 milyon 120 bin 968 liralık net alım olmuş Beşiktaş hissesinde Bank of America üzerinden 6 Mayıs Salı günü yapılan işlemlerde.